Bizim ailede sigara içen yok. Bu genetik olarak bize kodlanmamış. Sülalede var mı bilmiyorum. Varsa da zaten bu bizden değildir derler. Öyle olunca da sigaranın kokusu bizi etkiliyor. Özellikle annem bu konuda çok hassas. Misafir geliyor, sigara içmek istediğinde onlara hayır diyemiyor. Bir de böyle bir durumu var. Hayır diyememek gibi. Tabii asıl zahmetli kısım misafir gittikten sonra başlıyor. Kadın her tarafı yıkıyor. Yıkar yani. Hani böyle perdeler, halılar, yerler falan her tarafı temizliyor. Üniversiteden arkadaşlar gelecekler. Gelmeden önce de aradılar. Abi hani ailenle ilgili dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bir saygısızlık yapmayalım falan. Yok dedim, sadece annemin bir hassasiyeti var, ona dikkat edin. Annem dedim sigara kokusundan nefret ediyor. Sigara içildikten sonra her tarafı yıkar. Bunu demez olaydım. Çocuklar bunu çok yanlış anlamışlar. Çocuklar bir geldiler, aşırı uslular. Böyle bacakları birleştirmişler, kafa önde. Annemin sorduğu sorulara cevap veriyorlar. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorlar. Kıpırdamıyorlar. Ben de şaşkınım, annem de şaşkın. Annem şey diyor, ne kadar saygılı çocuklar falan. Bir de bizde öyle bir durum var. Hani biri az konuşuyorsa falan, sadece sorulan sorulara cevap veriyorsa saygılıdır falan. Tabii normalde çocuklar şen şakrak çocuklar, şakacı çocuklar falan. Neyse dışarı çıktık. Abi dedim, siz niye odun gibi davranıyorsunuz? Ben size doğal olun dedim. Şey diyor, ya diyor sen demedin mi diyor, annem her tarafı yıkar falan böyle. Hani annem öfkeli sinirli, biz hani o, dikkat edelim diyor öyle duruyoruz falan. Oğlum dedim, o yıkar öyle bir yıkar değil. Yani temizlik yapar. Hani sigara kokusunu sevmediği için her tarafı temizliyor. Öyle bir yıkar.